Dur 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 dur. Dur. Dur.
Tam kır dayı, onu tam kır, onu tam kır, onu tam kır. Onu topla. Tamam tamam to kır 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 kır. Kır kır. Orası tamam, az ileri al düzle. Az ileri al. Tamam dayı gel şimdi bu şekilde gel, tam gitme. Gel. Dayı geri geleceksin dayı. Evet. Uyana bakın. Bünyamin Bey. Tamam. Al. Uyana uyana dayı uyana. Bindirebilsek bindireceğiz. <laughs> Evet bacanam. Aferin Ahmet abi. Evet bunu YouTube kanalıma atayım ben şimdi. Evet, evet, evet. Nerede? Tamam iyi uyana, uyana bak. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel dayı. Gel, gel, gel. Hop. Az uyana dayı. Az uyana. Az uyana. Bacanak az uyana. Heh.
Tamam hadi yanaşın gel. Hadi biraz çevir.